Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kanalıma hoş geldiniz. Dizi Klipleri kanalı Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul sevenleri için yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Başarılı oyuncularımızın setten paylaştıkları ve özel hayatlarında paylaştıkları en güzel kareleri, en özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız.
I thought I would never be fine.
Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
I strive just to say I'm alright.
Hoşça kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.